Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diyorum canlarım benim. Arkadaşlar, Gülcan Allah izin verirse sabah on buçukta ablasına gidecek İstanbul'a yolcu. Ben de arkadaşlar güzelce ne bugün babası terminale bırakacak değil. Elimden geleni dedim ki ne şu fasulyeyi şunu bugün akşama kadar ben de iyice uğraştım. Ki ne götürsün dedim çocuğa dedim, buraya börümceyi topladım. Fasulyelerimi topladım. Şöyle dedim bir pişirim de geri de koyacağım. Ne derseniz dedim ben anlamam. Kok domates dedim seviye dedim. Fasulyesini şöyle birer şişe arkadaşlar şöyle hepsinden ne var ne yok. Bunu kuru fasulyeydi arkadaşlar. Şöylece dedim tazesi çıkmadık. Bamiye, kuru bamiye. Şöyle bu ilk fasulyem arkadaşlar. Şöyle fasulyemi kurutmuştum. Bunu şu fasulyeyi düşündüydüm, şunu düşündüydüm, börümceyi düşündüydüm. Arkadaşlar buraya da gene şöyle kuruttuğum çocuklar kışın hasta oluyor dedim. Şöyle kılamur bir yapar şöyle kılamurundan koyuverdiydim şöyle arkadaşlar. Kılamur koydum. Buraya da gene ikisini katsın değil arkadaşlar canlarım. Şöylece görmüş olduğunuz gibi kuşburnu dedim. Çocuklara dedim faydalı içiversin dedim. Buraya da şöylece yine arkadaşlar tarhanayı hazırlayıverdim böyle poşetledim. Tarhana arkadaşlar boğazımdan şu görmüş olduğunuz gibi saçak mantarı arkadaşlar, şu kayısı reçeli, şu da yaptığım sakladım arkadaşlar kuşburnum. Şu da gene ayvam. Şu da gül reçelim. Şu da arkadaşlar pişneyle kirazım. Şöyle marmelat koymuştum. Gene buraya böyle bir şişe ezme koydum. Arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi torbamı neyinde ben de böyle koca torbayı yıkayıverdim ki ne. Torbaya hepsini dedim doldurayım. Şunu erişteyi arkadaşlar ona kestik. Mantının yarısını kestik. Baktım ben babası dedim herhalde götürecek terminala dedim. O ben kendim başka bir havadayım. Bunlar başka bir havadaymış arkadaşlar. Torbaya koysam götürebilir mi ki?
Maalesef.
He?
Maalesef.
Ben çok üzgünüm ama. Ben ne yapayım?
Üzgünsün de yapacak bir şey yok. Çocuk kız çocuğu nasıl götürsün onu?
He?
Nasıl götürsün o kadar yükü? Kendi çantası var. Uzun yol.
Gerçi uzun yolda ne yapalım o zaman?
Ya azar azar tadımlık.
Vallahi öyle de olmaz da yapacak bir şey yok değil mi?
Tabii.
E şeyden gene koyacağım az buçuk. Şunlardan bari koyayım birer tane.
Koy. E Hatice Hanım şimdi nasıl koyacağım? Hazırlıyorum ama.
Vallahi hazırlayayım da bilmiyorum bakalım. Biraz üzgünüm. Ne dersen de. Üzüldüm yani daha doğrusu.
Ya Murat bir gün binsin gelsin.
Ben şimdi neyse dolaba arkadaşlar dediğim gibi dolaba atayım.
Fasulyenin en tazelerini koy. Bak öyle gelişi güzel koyma. Az koy, tazelerini koy.
Şeyden koydum ya sırf güzel lezzetli değil.
Ha tamam.
Şu kırk günlük ben de hepsini işte ona koyacaktım.
Tamam.
Bunu da bunu da bunu da. Hepsini ona değil topladıydım ben de. Sen de tadımlık kıza koyduruyorsun yani.
Tamam. <laughs> Vallahi Gülcan'la aranızda anlaşın, ben karışmam.
Aha vallahi sinirlendim. Ne dersin? Domates nereye gitti?
Kaçtı.
Nereye düştü?
Gitmek istemiyor diye dolabın arkasına gitti.
Cuncağız. Ne koyacak? Geçmişte bir tırnak bir valiz almışlar bir cimcik. Ben hangisine koyayım ki ne? Erişte mi koyacak? Hiç mi bir şey koymayı? Neyse şu. Vallahi. Aha onu da topladım o an. Gene ben şunları alayım. Şunları koyacağım şöylece.
Tamam koy.
Koy da ne alacak? Dur.
Ya o kadar doldurma, götüremez o çocuk. Kırılır.
Dur şey dursun o zaman. Birer de.
Bir geriye bir şey kalmadı, hepsine koy bari. Ya şaka diyorum, götüremez götüremez. O kırılır öyle.
Böyle koymayacağım ya. Bakacağım bir dur ya. Valize kafam karıştırma ya. Allah Allah. Bir dur. Bir dur. Şişeyle almaz. Gene belki böyle bunlarla yer kaplamazsa arkadaşlar şöyle bir. Daha ben de nane, nane koydum. Ondanıma söyleyeyim. Şundan hele dursun. Şurada dursun, buncağız mı gidecek? Şimdi ne yapayım biliyor musun? Ecik gitti erişte.
Önce şişeleri koyma, kırılacak şeyleri koyma, götüremez o çocuk.
Valizde bir şey olmaz ya.
Ya götüremez götüremez.
Üstüne
Sen tutuyorsun, ağırları koyarsan hafifleri koy ki elini alır en azından. Ha, onu koyabilirsin.
valize koyacağım. Valize valize.
Hı, gözle götürür sana.
Dedi kendi ablası, abla sana erişte getireceğim, mantı getireceğim diye. Şimdi üçkağıtçılık diyorsunuz ha. Neyse.
Şey olmasa arkadaşlar, bağış olmasa ben binip atlayıp gideceğim. Ben şeye kadar götürttürdüm ben bunu kendime. <laughs> Nasıl olsa ben binip şeyle gitmeyi bilmiyorum. Neydi onun adı? Getiremedim. Hali. Valize yerleşir herhalde ya, valiz alır. Gibime geliyor. Valiz alır valiz. Dediğin gibi bakarız. Belki kışın mışı gittiği zaman fişneleri de bir de ona yerleştirdim çocuğu. Çocuklar içeride. Koydum. Şu dibi kalsın. Bir pişirim de şeye koyayım bari. Şundan koyayım, ondan bir şey olmaz ha. Onun ağırlığından bir şey olmaz hadi. Mantıyı diyorum. Bir iki kere pişirsin. Bari. Şunca ne olacaksa pişimcik pişimcik. Aynı şeye veri gibi, yetimlere veri gibi.
<laughs>
Derler ya. Biz de arkadaşlar yanlış anlamam da. Yani kötü anlamda demedim. Aliciğim. Bir sürü şey kaldı, bakayım bir. Onlara da bakayım da bir.
Bence şu hafif olanları koy. Şişeleri bırak şişeleri.
Yok ya, bir şey yok. Baksana valizin içine oturturuz kenarlarına. Valize.
E sen valiz almaz ki senin o koyduklarını.
Yok, bakacağım bir valize. Valizin içine, valizin içine elbise koymayacak.
Tamam. Koymayacak mı?
Yok, sırt çantasına dedi koyar.
O zaman al şu naneyi şeyi. Ihlamuru ne koy. Onları al. Onu da al.
Dur o zaman şeyi de koyayım. Şu kuru fasulyeyi de koyayım. Sen şey mi sandın, elbise mi sandın?
Ne bileyim elbise bu.
Yok yok, elbise koymayacağız. Elbise koymayacak. Sen de sırt çantasına, sırtına takacak. Valizde eline alacak.
Yoksa bunları da mı özleme koyduydun?
He?
Bu şişeler de mi özlemeydi?
Yok. Daha şeyi koydum. Kayısı vardı. Bir şişe aman bir koli yumurta dedim.
Neyse kendileri geldiği zaman
Bir yumurta dedim dedi baksana. Bu bir dedim otuz otuz altmış bir yumurta koyayım dedim bidona. Ondan sonra aklımda daha ne vardı biliyor musun? Bir de şey koyacaktım. Nanesi de, dereotu bir iki ufak tefek bir şeyler işte koyuyordum ya. Onu orada kurumuyor. Nemli ya. Buzdolabında saklıyor bunu Ali. Ama neyse yerleştirebilirsem bunu da koyacağım, tamam mı? Bakayım bir şöylece koyayım da şunu. Sarımsak bunu seviyor. Kavurmasını ne?
Şöylece bakayım. Bunlardan bir şey olmaz. Ben bilmiyorum da ben de diyorum ki su bidonuna diyorum. Keseyim de diyorum. O diyorum su bidonu diyorum epey yumurtalıyım diyorum. Yumurtayla koyayım diyordum. Şöylece. Vallahi ben bunu turşusunu yerken boğazımda kaldı. Kusura bakma Ali. Onu bir koşuya şeye sokacağım.
Tamam koy.
Ya.
Koy koy. Kusura bakma derken ben bu yağ hepsini koy istersen.
Şişeye bak. Hep koyacağım da işte.
Gülcan'la aranızda anlaşın diyorum ben size.
Ben şeye neydi onun adı? Ben sen götüreceğim sandım terminala kadar. Şeyden mi gidecek otobüsüne? Sabah diyorum ben de diyorum ki saat dokuzda çıksa diyorum. On buçuğa kadar yarışır diyorum.
Hı hı, yarışır. Niye öyle son saate bırakıyorsun ki?
Onu demek istemedim. Biz kendimizi götürecek zannettim arabayla. Hah. Şunu da yine bir şişeye koyuverdim şöylece.
Tamam.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Al elini. Gülcan'ın insafına kalmış arkadaşlar.